Kafa Topu Eken'in yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte 20-30 level aralığında olduğuna inanamadığım bir karakter ile maçlara gireceğiz arkadaşlar. Öncesinde birazcık ödülümüz var, hemen onları alıyoruz. 1000 elmas 300 zümrütü aldık. Elmasımız 5557'ye çıktı. Gayet güzel bir miktar arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz 20-30 level aralığına. Belki videonun kapağından görmüşsünüzdür. Hangisi o karakter? Tabii ki Ronin arkadaşlar. Ne zaman bu karakterle video içerisinde maç atsam hep övgüyle bahsediyorum. Çünkü maçlarda gerçekten çok güzel performans sergileyen bir karakter arkadaşlar. Şapka takamıyor tabii ki. Bu karakter mutlaka çoğu kişide yoktur arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz oyundaki birçok karakter oyundan kaldırıldı. Eskiden açmış olanlar da hala duruyor. Aynı bende durduğu gibi. Fakat açmayanlar da bu karakterler bu kısımlarda gözükmüyor. Ama oyuna gelme ihtimali olabiliyor arkadaşlar. Mesela Flashbang bir zamanlar oyundan tamamen kaldırılmıştı. Sonradan tekrardan getirdiler. Sonra tekrar kaldırdılar mı bilmiyorum. Yani böyle kalkıp kalkıp tekrardan gelebiliyor arkadaşlar bu tarz karakterler. Ama umarım Destansı Ronin tekrardan gelir. Çünkü gelmeyi hak eden bir karakter arkadaşlar. Ve 20-30 level aralığında olması da hemen hemen herkesin bu karakteri kullanabileceği anlamına geliyor. Yani 30 level altında kullanılabilecek açıkçası çok güzel karakterler yok. Yine idare eden birkaç tane var ama Ronin büyük bir fark yaratır arkadaşlar. O şekilde. Şimdi başka ödülümüz kaldı mı? Hayır, kalmamış. Hızlıca maçlarımıza giriyoruz. O kadar övdük Ronin'i. Bakalım maçlarda yine aynı güzel performansları sergileyebilecek miyiz? Yani ben kötü performans sergilesem de bu Ronin gerçekten güzel bir karakter arkadaşlar. Gerek hız olsun, gerek şut olsun, gerek boyut olsun. Bu bakımlardan gayet mükemmel bir karakter. Evet, maçımız 0-0. Hayır, gol yedik. 1-0 oldu. Şöyle bir gol atalım. Haydi Ronin, güveniyoruz sana. Bütün övgüler senin için. <laughs> 2-1 yaptık arkadaşlar. Yani mesela dün Lady Harlan'la attık. Şutu çok zayıftı arkadaşlar. Ve 30-40 level aralığında olmasına rağmen şutu gerçekten zayıftı. Bu karakter 20-30 level aralığında. Tabii ki bu karakter destansı olduğu için destansılar güzel oluyor arkadaşlar. Fakat Pilot Sincap da mesela destansı karakter. Ama o çok kötü ya Pilot Sincap. Hiç oynanabilecek bir karakter değil maalesef.
Gol yedik. 5-4. Haydi Ronin. Oyun bizi sağ tarafa attı. Bu biraz kötü oldu ama kazanacağız arkadaşlar. Golümüzü attık. 6-4. Farkı açma zamanı geldi. Ya şu top, Allah'ım ya Rabbim, niye donuyor bu oyun ya? <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Dün de böyle oldu var ya. Sebebini bilmiyorum. Oyundan bir sıkıntı var. Hadi bak. Bak gol yiyeceğiz. Çok güzel 7-5 yaptık. Rakip her an özel açabilir. Dikkatli olmamız lazım. Fakat bu oyunun donması gerçekten insanı tilt ediyor arkadaşlar. 7-5 maçımızı kazandık. Oyun niye dondu gerçekten bilmiyorum. Ben bir şu sorunun kaynağına bakıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani benlik herhangi bir sıkıntı yok. Herhalde oyundan kaynaklı oldu. Umarım bir sonraki maçlarda aynı şekilde donmaz derken karşımıza Antik Golem geldi. Yandık arkadaşlar. Antik Golem vs Ronin. Tamam, Ronin güzel de Antik Golem'e de kafa tutabilir miyiz bilemiyorum artık. İlk golümüzü attık. Maç 1-0. Yeme yeme yeme. Haydi Ronin, yaparsın lan sen. Sana güveniyorum. İyi karaktersin. Övdük bak seni o kadar. 20-30 level aralığında olman bir şey değiştirmiyor. Sen yine güzel bir karaktersin. <laughs> Şöyle yerden 2-0 maç. Antik Golem'i alırsa bu karakter tamamdır arkadaşlar. 3-0 yaptık. Gayet güzel. Rakibimiz bol şans diyor. Abi bu basit golü yemeyeyim ama ya. Tarihi karşılaşma yapıyoruz şu anda. Basit bir gol yedik maalesef. Maç 3-1. Yerden bir gol. Lan niye yerden atamıyorum? Oha oha, top ışınlanıyor resmen. Kanka sana bir gol geliyor bak. Şu. Hareket şu arkadaşlar. <laughs> Yemedi. Abi bu top niye böyle ışınlanıyor sağa sola ya? Maç 3-1. İnşallah özel açmazsın derken gol yedik, olamaz. Maç 3-2. Rakip bol şans diliyor. Abi o girseydi be. O girseydi. Güzel başladık aslında da. Sonradan çok kötü ilerledik. Maç 3-2 arkadaşlar. Ve maçımız bitti. 3-2 bir şekilde çok az gol ile kazandık arkadaşlar. Yani maçta pek gol olmadı ama kazandık arkadaşlar. Antik golemi aldık Ronin ile. Yani bu karakteri boşuna övmedim. Ortadaymış açıkçası. Çünkü 20-30 level aralığındaki bir karakterle bu başarıya imza atmak kolay değil. O yüzden bu karakter tüm övgüleri hak ediyor arkadaşlar. Umarım oyuna tekrar getirirler. Yani benlik sıkıntı yok. Ben de zaten 7. seviye haliyle duruyor. Fakat herkesin bu karakteri kullanmasını isterim arkadaşlar. Yani olmayanlar da kullansın. 122.2 gücüne kadar çıkıyor. Pilot Goblin'e bakalım. Pardon, Pilot Sincap'a bakalım. Pilot Sincap'ı 7. seviye yapmamıza rağmen 49.5 gücünde arkadaşlar.
Yani Ronin'e göre bayağı kötü bir karakter. Ama Ronin'in 7. seviye hali çok çok iyi arkadaşlar. Yeni maçımıza giriyoruz. Bakalım yeni maçımızda neler yapacağız. Haydi bakalım Ronin. Bugün namağlup bir şekilde videoyu sonlandıracak mıyız? Bu sefer de Kızıl Şaman geldi. Hayır ya, oyun beni sağ tarafa attı. Olamaz. Bu sefer kaybedebiliriz arkadaşlar. Oo! Neler neler oluyor. <laughs> Refleksimiz sağlam Allah'tan. Yemedik ama rakipte bayağı özel var arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Haydi göreceğiz. 1-0. Yine bir 3x'ini kullan kankam. Sıkıntı yok. Bu 3x'leri biz bir dojlayalım da. Biz de başlayacağız zaten. <laughs> Ama rakipte daha fazla özel var. Bakalım neler olacak. Evet, maç 2-0 şu anda. Haydi bakalım. Biz de seni şöyle bir buzlayalım. İlk kim kırarsa. Abi bu ne? Buzlama savaşı oynuyoruz şu anda. Abi bu ne ya? <laughs> Hadi hadi diril. Oo, çok güzel. Maç 2-1. Hayır be. Ulan bunu yemeyecektik. Hayır. Bunu atmam lazım. Çok güzel. 3x'i attık arkadaşlar. Bir de ben seni şöyle bir... Hadi hayır. O girsin. 3x'imiz var. 3x'imiz yanmasın. Allah rızası için. <laughs> 3x yanmaması lazım. Yerden bir gol. Haydi. Gitti arkadaşlar. 3x gitti. Adamda da 2 tane şey var. Özel var. Tamam, biz de onun 2x'ini yaktık. Bu 2x'i de yakarsak mükemmel olacak. 2x'i yakalım. Sakın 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 gitti. 2x girdi arkadaşlar. Olamaz. Çok güzel 6-6 yaptık. Beraberliği yakaladık. Bakalım neler olacak. Oo, yemedi. Kızıl Şaman. Alacağız seni be. Haydi. Vakit azaldı. Olamaz. Olamaz. Gerçekten olamaz. Gitti. Maç gitti arkadaşlar. Ama sağlam terlettik Kızıl Şaman'ı. Kıl payı ya. Gerçekten kıl payı gitti maç maalesef. Sağlık olsun. İyi oyundu. Rakibe bol şans diliyorum. Ama <laughs> heyecanlandık. Bayağı heyecanlandık. Maalesef verdik Kızıl Şaman'a oyunu. Özelleri çok fazlaydı arkadaşlar ya. Yapacak çok bir şeyim yoktu maalesef. Oyun yine bizi sağ tarafa attı. Uzaylı orduyla kapışacağız şimdi. Bu uzaylı ordunun da aynı şekilde özelleri bayağı bir varmış arkadaşlar. Maç 2-0 oldu. 3-0 oldu. Aman ya Rabbim.
Haydi Uzaylı Ordu. Uzaylı Ordu da biliyorsunuz sevdiğimiz karakterlerden, sürekli kullanıyorum ben de. Sanırım Uzaylı Ordu'da kafa tutamayacağız arkadaşlar ya. Yok, oyun sağ tarafa atmasaydı bir ihtimal. Yani tamam, güzel bir karakter Ronin arkadaşlar, fakat ben sağ tarafta çok iyi bir oyun sergileyemiyorum. Kızıl Şaman'da yine güzel oyun sergiledik. Fakat kazanamamıştık. O şekilde oyun beni bota attı. Ne yapalım? Bir maç daha atmak istiyorum. O yüzden şu botu yenip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bot ile olan maçımız bitti. Seriden yeni maçımıza giriyoruz. Haydi bakalım Ronin. Gider ayak bir win daha alalım senle. Lütfen oyun beni sol tarafa at. Lütfen. <laughs> Yıkım Lord'u geldi bu sefer karşımıza. Bekliyoruz. Kafayı yiyeceğim ben arkadaşlar ya. Gerçekten yani şu oyunun şu problemi çözülmesi lazım. <laughs> Ya kimi sol tarafta iyi oynayamıyor, kimi sağ tarafta iyi oynayamıyor. Bunu opsiyonel yapsalar güzel olur. Yani isteyen istediği yerde oynasın tarzında yapsalar güzel olur. Yani mesela ben sağda oynamak istiyorum, rakip de sağda oynamak istiyor. Bu durumda hani bana göre rakip solda, rakibe göre de ben solda olurum. O şekilde de bir ayarlama yapabilirler arkadaşlar. Yani bir zamanlar söylemişlerdi böyle bir şey yapacaklarını fakat olmadı. <laughs> Hala da olmadı. O şekilde. Evet, maç 6-2 Yıkım Lord'uyla Ronin. Bakalım neler olacak. Çok güzel. 7-2 yaptık. Rakipteki efsanevi antrenör mü? Destansı antrenör mü bilmiyorum ama. Şöyle bir... O nasıl girmez o ya? Adam zıplamıştı ne güzel. Çok güzel. 8-3 yaptık. Son 50 saniye var. 9-3 yaptık. Mükemmel ilerliyoruz. Şöyle bir gol. 10'a 3 yaptık arkadaşlar. Farkı güzel derecede açtık. Açmaya da devam ediyoruz. Ve rakibimiz oyundan çıktı mı acaba? Dün de böyle demiştik. Rakip durdu durdu, sonradan bir açıldı arkadaşlar. Yendi bizi ya. Kimdi ya rakip? Kaos Şövalyesi gelmişti. Lady Harlan'la biliyorsunuz maç yapmıştık. Rakip böyle durdu durdu. Biz de hiç gol mol atmadık. Öyle bekledik. Sonradan rakip bir canlandı. Tek tek golleri sıralamaya başladı. Bir farkla bizi yenmişti.
O şekilde. Bir de rakiple de dalga geçmiştik. Yani dalga değil aslında. Öyle rakiplerle dalga geçen birisi değilim biliyorsunuz. Demiştim ben dünyadan rakibe, dünyadan rakibe demiştim. Sonrasında rakip bir canlandı. Öcünü aldı bizden. <laughs> O şekilde ama güzel bir oyun olmuştu. Yani Lady Harlan'ın şutu düşüktü arkadaşlar ya. Gerçekten şutu berbat derecede düşüktü. Topa vuruyorsun, top gitmiyor. Ama görünüş bakımından güzel bir karakter. O şekilde. Ama Ronin'e diyecek laf yok arkadaşlar. Ronin çok güzel bir karakter. Yani bulunduğu segmente göre harikulade güzel. 20 ile 30 seviye arasında tabii ki destansı karakter. Bu yüzden de güzel zaten. Ama yani şöyle söyleyeyim. Mesela 20 ile 30 seviye arasındaki bu Ronin, bu 30 ile 40 seviye arasındaki bütün karakterlerden daha güzel diyebilirim arkadaşlar. Ben buradakilerin çoğunu test ettim. Buradakilerin hepsinden iyi diyebilirim. Yani dün Lady Harlan'ı gördünüz mesela. Pek iyi şeyler yapamadık ama bugün Ronin'le gayet güzel şeyler yaptık. Antik Golem geldi. Antik Golem'i bile yendik yani. Tabii yenildiklerimiz de oldu sağ tarafa düştüğümüzden ama o kadar da olur arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi umarım bu karakter herkese gelir arkadaşlar. Bu videom yöneticilere giderse güzel olur. Herkes bu karakteri kullanabilir. O şekilde videomuzu da yani bu karakterin, çok özür <laughs> diliyorum. Tekrardan bir şey diyeceğim. Yani bu karakterin gelmesi şu açıdan da güzel olabilir. Mesela 50 levele hesap kasmaya gerek kalmaz kimse için. Adam mesela hesap kasmak istemiyordur. Onun yerine daha çok maç atmak istiyordur. Biliyorsunuz destansılar oyunun en iyi karakterleri. Adam 50 levele kasmak istemiyorsa buradaki destansıları kullanamayacak. Eğer Ronin gelirse 50 levele kasma derdi olmayacak. Direkt buradaki 20-30 level, yani 30-20 levele 30 levele ulaştıktan sonra Ronin'i direkt olarak alıp kullanacak arkadaşlar. O şekilde videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.